Birol, eşin bulduk hattımızda.
Heh.
Sibel Hanım.
Tamam çıksın.
Efendim buyurun.
Merhabalar Sibel Hanım.
Merhabalar. Çalışmalar kolay gelsin.
Sağ olun. Sibel Hanım, Birol Bey'in bazı iddiaları var. Başka birinden çocuk yaptı ve benle evliyken diyor. Ne söylemek istersiniz?
Ben de kısaca hemen özet geçiyorum. Başkasından çocuk yaptım ama beni Yenice köyüne bıraktığı için ben ondan boşanma açtım şu an. Kendisi boşanmıyor yani. Ben bir günden razıyım boşanmayı abla. Ben kısaca onu söyleyeyim.
Sen de boşanmak istiyorsun. Peki sen bir bebekle evlenmişsin Birol'la, değil mi?
Evet. Efendim?
Senin bir bebeğin varmış evlendiğinde Birol'la.
Evet, benim evlendiğimde 6 aylık bir bebeğim vardı.
Bebeğin babası kimdi?
Ama bebeğin babası bir başkasından. Ben saldırıya uğradım abla. Ben 13-14 yaşında saldırıya uğradığım için o yüzden hani şey yapamıyorum. Tam,
Saldırı, yani istismara mı uğradın Sibel?
evet.
Evet. Birol'a söyledin mi bunu?
Abla bir de bir şey söyleyeceğim. O Birol Boztaş orada konuşmasın. Ben ondan çok şiddet gördüm. Çok şey gördüm. Beni Yenice köyüne bıraktı. Beni Aydın Zeybek aldı.
Ne yaptı?
Yani kendisi abim oldu. Oluyor yani.
Bir dakika, kim kimin abisi? Bir aynı anda bir duyamıyorum kızım. Ne demek istedin? Bir daha söyle Sibel.
Ben seni tanıyorum abla. Seni de izliyorum ama birkaç günlerden beri izleyemiyorum seni.
Evet. Bugün geldi Birol Bey daha.
<clears throat> Yeni mi geldi?
Yeni geldi. Bugün ilk defa çıktı.
Ben de size hemen şunu söyleyeyim.
Söyle.
Ben ondan 6 sene evlilik yaşadım.
Evet.
Ama hiç mutlu olamadım. Hep şiddet. Benim ailem gelemiyordu. Onca ailemin üstüne iftira attı.
Hı hı.
Şu an açtım ben boşanma davasını. Orada burada iftira atıp durmasın. Gitsin mahkemeye, boşansın. O yoluna ben yoluma. Zaten ben yolumu bulmuşum abla.
Söyle Birol.
Ben şimdiki sevdiğimden o kadar mutluyum ki. O kadar her şeyi bana eli alıyor ki.
Ha, senin hayatında biri mi var Sibel şu an?
Evet, benim hayatımda biri var. O adamdan da 2 tane çocuk yaptım. Şu an o kadar mutluyum ki. O yanındaki kişi de beni hiç mutlu etmedi abla. Hiç.
Sana kötü davranıyordu diyorsun.
Hiç yani. Beni çok kötü davranıyordu. Çocuklarıma çok kötü davranıyordu. Ben tarlada çalışıyordum. Bir gün 150 milyar para aldı. Hiç beni koklatmadı bile.
Peki Birol, sen neden boşanmak istemiyorsun? Bak diyor ki Sibel ben boşanmak istiyorum. Cevap ver.
Gelsin boşanalım. Çocuklar alsın, kimse ortaya çıksın babası. Neden benim üstüme yazdırmışlar?
Neden çocuklar benim?
Boşanmadığı için.
He?
Boşan.
Boşanmadığın için yazdırdık. Seni Allah kahretsin.
Boşanmadığın için değil mi?
Bak seni televizyonda şu an konuşmak istemiyorum. O kadar benim çocuklarımı aldı sen.
Çok.
Sen öldürdün.
Madem boşanmamak için devlet sana avukat vermiş. Devlet sana avukat vermiş de. O zaman vekalet parası 300 lira de.
Bak Birol Boztaş. Bak Birol Boztaş.
Yalan söyleme.
Sen beni 6 sene ben senin evlilikine ben mutlu olamadım seninle.
Kendini yıkanma. Ben bu ispatı çıkaracağım ortaya.
Hep şiddet, hep şiddet. Hep saldırılarda zebil ben oldum.
Ben bu ispatı ortaya çıkaracağım. 3+1 de benim namusumu kirlettin.
Sen beni kestirek zamanda öldürmeye götürdün.
3+1 evi alacağım. 3+1 evi alacağım. Bu
3+1 ev istiyor Birol boşanmak için.
ev alacak. Bu çocukların ispatı da çıkacak ortaya.
Benim üzerimde bir şey yok abla.
Bir dakika.
Alamaz benim üzerimde. O bana verecek, o. O bana verecek.
Bakacağız bakalım.
Ben değil, o bana verecek.
O günlere bakacağız.
Birol bana verecek diyor bak o da. Evi o
He?
Evet, ben istiyorum, ben.
versin diyor.
Nereden istiyormuş evi? Sen benim üstüme resmi nikah üstüne 2 tane çocuk yap.
Boşan, boşan çocuklarımı üstüme alacağım zaten, boşan.
Ne aç davayı. Aç davayı, ben de mali tazminatımı açayım.
Ben açtım davamı zaten.
Ben ne bekliyorum?
Benimle konuşma abla, lütfen benimle konuşturmayın o kişiyi.
Sibel Hanım bir şey söyleyeceğim.
Tamam aç boşanma davasını.
Şimdi
Bak o kişiyi benimle konuşturmayın.
Ben de mali tazminata yükleneyim.
Sibel Hanım, şimdi bak çok kolay bir şey var Birol Bey. Şimdi çocuklar sizin üzerinize kayıtlı ya. Yaparsınız bir DNA testi. Çocukların sizin olmadığı belli olur.
Yapacağız zaten.
Rahatlıkla boşanırsınız.
Ablacığım.
Tamam ben de diyorum ki DNA testini yapalım, boşanacağız zaten.
Ablacığım ben zaten boşanma davasını açtım.
Evet.
Mali tazminat açacağım ben. Bekliyorum zaten.
Beni bir dinler misiniz? Onu bir susturur musunuz
Ben 60 milyar avukat
Bir dakika Birol
lütfen?
parası ödedim.
Bak lütfen, çok sinirleniyorum şu an.
Bey, bir dakika bir dinliyorum. Evet, boşanma davası açtınız ama çocuklar Birol...
Ben seni abla çok seviyorum.
Sağ ol canım, teşekkür ederim.
İzliyorum da.
Ha.
Ben 13-14 yaşında saldırıyordum. O bazı şeyleri bilmediği için beni geldi babamdan istedi. Sonra çok değişti. Çok şiddet gösterdi bana.
Kötü
Yapma be.
Onları bilmiyor.
davrandı sana.
Ama lütfen konuşturmayın.
Allah Allah. Sor.
Bir dakika Birol.
Lütfen bak. Lütfen.
Sibel, şunu da sormak zorundayım. Birol'un bir iddiası oldu senin abinle ilgili. Onun için ne diyeceksin?
Abla yemin ederim bak 5 tane çocuğum var. Yemin ederim öyle bir şey olmadı da olamaz. DNA testi bak Birol Boztaş'la ilgili 12 tane çocuğum var. Ondan DNA testi oldu.
Evet.
Sonrasında da hangi insan böyle konuşuyor ben anlamıyorum. Zaten 2 tane çocuk ondan çıktı.
Evet.
Ben eminim. Benim 5 tane çocuğum var. Şimdiki sevdiğimden de çok mutluyum.
Peki.
Zaten boşanma davasını açtım ben.
Peki Sibel, bir şey söyleyeceğim sana. Şimdi iki...
Benim için abla çok o şerefsiz.
Neden, ne yaptı? Neden?
Ya babam eve gelemiyordu abla. Babam eve gelemiyordu. Geldiği zaman gelinlik bile.
Gelinlik de giydirmediler.
Bir gelinlik bile. Ben ablamın elbisesinden çıktım oraya.
Neden gelinlik giydirmediler sana?
Abla başta kabul etti. Ben nikah kıydık. Ben gelinlik istiyorum dedi ve almadı beni o gelinliği. Beni bir şeyler söz verdi ama almadı. Neyse geçmiş tamam.
Birol sen kötü mü davrandın bu kadına hep?
Ben boşanma davasını açtım. Boşanma davasını açtım.
Hiçbir kötü davranmadım. Kendim yemedim.
Beni, bak onu lütfen konuşturmayın abla lütfen.
Şimdi var ya bunlar bak bunlar yedi yere ihanet diyorlar.
Ama ona da sormam lazım Sibel, kötü davranmayı soruyorum. Ha, ne yaptı yani?
Yedi yere ihanet diyorlar. Bunlar dolandırıyor abi. Ben parayı vermediğim için beni herkes kötüler.
Ne parası bu?
Para istediler benden. Bize onu sorun bakalım. Ne için para istemişler?
Ne parası sen söyle.
Ben bilmiyorum. Anası ne dedi sen biliyor musun? 10 milyar parayı damat vereceksin dedi. Vermiyorum dedim ben de. Sana ne parası vereceğim ben? Benden arabam çalıştın. Vermem.
Hayır, ne parası bu? Başlık parası mı nedir?
Ben ne bileyim ben de bir parası istedim de ben de bilmiyorum.
Hayır. <coughs> Anneniz ne parası istedi?
Ablacığım ben şu an çalışıyorum. Pek de konuşmak istemiyorum. Ben zaten boşanma davasını açtım.
He tabii sıkıştı mı konuşur mu ya?
Seni de bir boşanır Allah kahretsin. Çık artık hayatımdan ya çık. Çık. Çık artık ya yeter.
Aç boşanma davasını.
Sen benim babamı aldın babamı.
Aç.
Babamı yüzünü göster. Benim babama sen de yatarken sen orada yani siz.
Kötü ben oldum. Kötü, kötü, kötü. Herkese benim avukatım da bekliyor.
Ya.
Açayım mali tazminat davasını.
Benim anlamam.
Herkes yoluna gitsin.
Bak ben zaten yolundayım. Ben şimdiki eşimden o kadar mutluyum ki.
Çocuklara ölümden döndürdüm ben, ölümden, ölümden.
Sen de görmediğin şeyi onda gördüm.
16 gün yoğun bakımda kaldı, 16 gün. Küçükkuyu'da Ayvacık ilçesinde devlet hastanesinde 16 gün yoğun bakımda kaldı, 16 gün.
Beter olsun beter.
Beter olsun.
Sen beter ol. Ne gülüyorsun?
Sibel Hanım.
10. ayın 7'sinde Yeni Caddesi'nde kanun yolundan delertesi benden bir çıkmasın.
Ben yap oğlum ya.
Bak bakalım ne olacak sen.
Yap. Siz gelmişi ki dünyaya zaten.
Sibel Hanım bir şey söyleyeceğim size. Siz zaten mesela gelseniz buraya sizi boşandırsak.
Ben gelemem abla. Benim çocuklarım var. Ben gelemem oraya.
Ama sen çocukların şimdi iki tane
Ben oraya gelemem abla. Ben çalışıyorum. Benim iki tane şu an çocuğum var yanımda.
ama iki çocuğun Birol'un ne yaptı?
Beni o ne yaptı biliyor musun abla? Ben Küçükkuyu'da dururken benim çocuğum beni aradı. Çocuk bilet öldü ve İstanbul'un ölüsünü getiriyor.
Seni şerefsiz.
Peki Sibel, şunu söyleyeceğim sana ama iki tane çocuk başkasından ya, onun DNA'sının yapılıp soy bağının reddi Birol'un üzerinden düşürmemiz lazım.
Evet. Düşürün abla, yeter ki Birol'un üstünden çıksın. Yeter.
Testi yapmadan olmaz.
Bak.
DNA testi yapılması lazım.
DNA testi ben gelirim abi, benim hiç şeyim yok. Benim çocuklarımın babası da belli, anası da belli.
Tamam.
Tamam belliyse madem çıksın ortaya, ispatı koyalım. Ben de mali tazminatımı açayım. Bekliyorum avukatı, bir iki tane avukat tuttum.
Benim dileğimi ver Birol Boztaş.
30 lira 60 lira para ver.
Ben kızımı istiyorum. Ben dileğimi verene.
Gelsin ortaya çıksın.
Ya Jale abla lütfen beni orada konuşturmayın ya.
Hadi bakalım. Hodri meydan. Oldu lan.
Sana.
Yenice bölgesinde.
Sen biliyorsun senin varınızı takacağım.
He?
Sen beni yerinde orta yerinde bırak. Şiddet yok sen.
He, ben seni Yenice'de bıraktım.
Git abi. Ya şerefsiz Allah aşkına kapat telefonu ya.
Sen kaçtın gittin. Sen onu bir bana geçeceksin.
Senin adını bile duymak istemiyorum. Benim yolumdan dahi geçme.
3+1 ev alacaksın. Bu çocuklar benden çıkmasın. Ben avukatlarımla yapacağımı biliyorum. Ben bu parayı ortaya gömdüm. İki tane çocuğun önünden döndü.
Senden Gökhan senin gibi olsun Birol Boztaş.
Seni cezaevinden süründüreceğim.
Birol bir sakin ol Sibel.
Süründüreceğim.
Bir sen de sakinleş. Bir ekip arkadaşlarımız hem DNA testi için bir konuşsunlar seninle. Sibel'i bir alalım. Birol. Zaten o söyle Birol.
Yapalım. Ben ispat istiyorum.
Ha.
İspat.
Ne ispatı istiyorsun? Söyle şimdi. Ha.
İspatım iki çocuk benden olmadığına çıksın. Nüfusundan düşüreyim.
Ama zaten diyor ya iki çocuk senden değil.
Tamam diye çıksın, yazdırmasın. Devlet buna avukat vermiş. Neye boşama davası açmamış?
Ama benim diyor sevgilim var diyor.
Tamam, sevgilisi kim biliyor mu?
Kim?
Ahmet Gönülal.
Kim o?
Yanında duruyor, pazarlıyor, satıyor.
Kim o? Kim? Ahmet kim?
Ahmet Gönülal'la geçsin şu an. Hepsi bir evde duruyorlar.
Ahmet kim? Adın yani nesi oluyor?
Ahmet Gönülal'la maraba duruyor şu an o.
Tamam, Ahmet sevgilisi mi yani?
Sevgilisi.
Ha, çocukların babası mı o?
Çocuktan babası Ahmet Gönülal.
Hemen abisini mabisini katmayın. Bunlar çok pis şeyler ya.
Bir yapalım.
DNA yapacağım. Tamam, DNA yapacağız ama bak bu senin kuruntun da olabilir Birol.
Bir yapalım. Bir ortaya çıksın. Ben de düğmeye basayım.
Sen diyorsun ki bak abisi mabisi, abisi olmasını sen kafandan at bence.
Yapalım. Ben abisine çocuklara benzemiyorsa
Tam benzer dayıya çocuk ya.
ben başka bir şey bilmiyorum.
Benziyor diye bir şey, öyle bir şey düşünemezsin.
Ben başka bir şey bilmiyorum ablacığım.
Gene nüfusumdan düşüreyim.
Peki Birol, evi neden istiyorsun 3+1'e?
3+1 direkt Boztaş'tan Süleyman Mehmet Boztaş'ın üzerine tapu yapılacak.
Tamam, yani sen ne istiyorsun, 3+1 mi?
3+1.
Nereden?
Çanakkale merkez.
Çanakkale merkezden ev istiyorsun.
Evet.
3+1. Onları alabilecek durumu var mı 3+1 ev?
Artık beni bağlamıyor. Ben çıkmadım ama düğmeye basacağım.
Hı hı.
Ben düğmeye basacağım. Ben çok para harcadım.
Hı hı.
480 milyar parayı gömdüm. Bir yılda bu parayı dağlarda kazandım.
Hı hı.
480 milyar parayı harcadım. Bir tane devletten avukat aldım.
Hı hı.
Avukat iki taraflı çalıştı. Para yedi. Beni cezaevine attılar. Sahtekarlık yaptılar evraklarda. Hepsini ispatı ortaya koydum.
Peki Birol, şunu söyleyeceğim. Şunu merak ediyorum. Bu kadını sen sevdin mi?
Ben bunu sevdim. Ama çocuğu da çok sevdim. Çocukların iki tanesi koruma altında. Çocuklara ekmek vermemişler. Kilitlemişler. Uyuz olmuş.
Hayır, ben senin sevgini soruyorum. Yani sen bu kadını sevdin mi hiç?
Sevdim tabii. Ben onlara
Ne yaptın yani sevdiğin için diyor ya bana kötü davrandı hep.
yok abla yalan söylüyor. Beni kötülemek için hep bunlar.
Hı hı.
Yalan söylüyor. Çünkü abim de bağlansın bu annemle. Ben onlara sofrada ne dedim biliyor musun? Ben babamla kendim aç durayım siz tok durun dedim. Bu belediye demek çiğnedi gitti.
Peki Birol Bey, bir Edip Bey'e de sormak istiyorum. Edip Bey şimdi diyor ya ben boşanmak için 3+1 daire istiyorum. Böyle bir hakkı var mı? Alabilir mi böyle bir şey?
Kanunu alırım.
Şimdi eğer evlilikte ağır bir kusurla karşı karşıya kalınırsa yani tabii bu bir tazminat sebebi olabilir.
Şu anda var. Başkasından çocuk yapılmış.
Ama tabii şimdi diğer yaşama koşullarında Birol Bey'in nasıl davrandığını bilmiyoruz.
Hı hı.
Bunlar biliyorsunuz mahkeme sürecinde tanıklarla ve sair delillerle ispatlanabilir şeyler. O nedenle mahkeme sürecinde neler ileri sürüldüğünü bilmediğimiz sürece bu kusur oranının nasıl tespit edilebileceğini bilemeyiz.
Hayır, şimdi sonuçta başkasından yapılmış iki çocuk var. Tabii o sürede Birol Bey onu bırakmış.
Ama bir şey söyledi Sibel Hanım.
Ben onu bırakmadım, o beni bıraktı.
Ben dedi boşanma davası açtım dedi. Bu yüzden dedi zorunlu olarak çocuklar onun adına kaldı.
Hı hı.
Boşansaydı benden zaten çocuklar ben ondan olduğunu iddia etmiyorum dedi demin.
Evet.
Öyle söyledi. Yani Birol boşanma davasına belirlenmediği için, boşanmaya yanaşmadığı için bu işler sürüncemede kalmasından kaynaklanıyor.
Birol, sen niye boşanmaya yanaşmıyorsun?
Ben şimdi onun fikrini de sorayım. Boşanma davası açmış olsaydım şu an iki çocuk üzerinde olduğu için mabaka alacaklardı. Ben bu parayı onlara yedirmem. Önce bir ispatı çıkarırım, ondan sonra boşanmaya giderim.
Ama bu ispatlanacak bir şey. Çocuklar senin çocukların değil.
Ama iş öyle değil. Kanun maddesinde avukat beyim de biliyor zaten az çok bu şeyleri. Ben boşanma davasına girmiş olsaydım Direkt hemen boşanmadan babaka beni sağacaklardı.
Yani Birol nafaka için mi boşanma davası açmadın?
Evet. Önce ispatı çıkaracağım.
Ama tarafların kusuru önemli canım
Ondan sonra
Evet.
burada. Yani kimin ne kusuru var?
kusuru var amacıyla.
Hı hı.
Çünkü o zaman ben boşanmayı açarsam bunlar uyanık olduğu için
Ama bak Sibel Hanım da devamlı bir şekilde dedi ki bana çok kötü davrandı, beni hep dövdü.
ablacığım yalan, yalan. Hepsi yalan.
Niye yalan söylesin? Bak kadınlar bu konuda çok yalan söylediğini düşünmüyorum ben.
O ve hepsi yalan. Bunların ben bir tane yalanına inanmıyorum.
Sen şiddet uyguladın mı bu kadına? Şiddet uyguladın mı?
İnanmıyorum. Ha?
Şiddet uyguladın mı bu kadına?
Uygulamadım. Hiç uygulamadım.
Hiçbir şey yapmadın.
Hiçbir şey yapmadım. Bana sofranın başında bıçak çekti ya. Vallahi ekmek buna çarptı. Şu kapıya çıkmak lazım. Sofranın yanında bıçak
Niye? Bıçak batırdı sana.
batırdı ya.
Nerene?
Karnıma dayadı.
Rapor aldın mı?
Gitmedim, şikayet gitmedim.
Neden batırdı?
Gidip rapor alsaydın.
Ne yaptın da batırdı? Ne oldu?
Seni öldürürüm dedi.
Neden?
Yani psikoloji bozukluğu o zamanlarda.
Durduk yere yapmaz herhalde.
Onun.
Ama sen şimdi sonuçta cüsseli bir adamsın, yani güçlü kalıplı bir adamsın. Sana nasıl bunu batırsın hemen? Bir şey olmuş orada.
Sofrada hatta yemek bile yemedim o gün sofrada.
E ne yemek yiyeceksin, karnını deşmiş.
Katil diyor çünkü neden dersen adam bıçaklı olunca sofradan çekilmedim. Attım kendimi dışarı.
Ay karnımı <laughs> bıçaklamış, yemek yiyemedim diyor. Peki Birol, senin çocukların nerede?
Bir de şu an devlette koruma Çanakkale Sosyal Hizmetler Kurumu'nda koruma altında, çocuğun yanına yaklaşamaz.
Neden?
Çocuk uyuz olmuş, yemek yedirmemişler. Ölümden döndürdüm. 16 gün yoğun bakımlı.
Kaç yaşında çocuk?
Çocuk şu an 4 yaşında.
Aa, 4 yaşında çocuk orada kötü bakıldığı için mi koruma altında?
Evet, kötü bakılması amacıyla uyuz olmuşlar.
Sen niye almadın çocuğu?
Çocuğu bana göstermediler bile.
Bir dakika, çocuk uyuz olmuş, başka?
Uyuz olmuş ve mikrop olmuş, yoğun bakım almışlar. Ben yerini tespit ettim. Avukatımla beraber öğrendim. Taksiyle bir yıl orayı gördüm. 16 günde yoğun bakım altında bekledim. En son Sosyal Hizmetler Müdürlüğü'nden kavga yaptım.
Diğer çocuk nerede?
Biri yanımda, biri yanımda.
Senin yanında. Kaç yaşında?
6 yaşında.
6 yaşında.
Okula verdim.
Sen nerede yaşıyorsun Birol?
Çanakkale Yenice Kutlar Köyü'nde yaşıyorum.
Anne nerede?
Annesi nerede olduğunu ben bilmiyorum. 4-5 seneden beri görmüyorum yani. <laughs>
Şimdi Birol bir saniye, kısa bir aramız var. Aradan sonra bir şey daha soracağım sana. Kısa bir aramız var, aradan sonra birlikteyiz.
Şimdi Birol, şunu merak ediyorum ben. Şimdi 3+1'lik durumu yok bunun diyelim. 3+1 ev veremeyecek bu kadın. Sana bu evi veremezse ne yapacaksın sen?
Vallahi süründürürüm. Ben süründürürüm.
Boşanmayacaksın. E sen?
Affı yok. Ben çok süründürürüm.
Ama zaten kaç senedir ayrısın Birol.
Ben süründürürüm.
Yani.
Bende af yok. Bu yola ben bu paraları toplama süründürürüm.
Hı hı.
Bu çileyi nasıl çektim çocuklarla süründürürüm. Devamlı ileri. Geri dönüş yok bu işin.
Yani nasıl süründüreceksin? Ne yapacaksın yani?
Vallahi benden çıkmasa parayı ödemekçe pasa cezaevine gider. Beni bağlamıyor.
Niye sana para ödemeyecek? Niye cezaevine girecek? Öyle bir şey yok ki.
Vallahi
Cezaevini gerektiren durum ne?
Neymiş cezaevine gerektirecek?
ben bu konu açıyor.
Birol, sen de mesela başka biriyle birlikte ayrılıp kurtulmak istemiyor musun ya?
Benim evim altında çocukların üzerine tapu yapsınlar, süründürürüm. Geri dönmek yok.
Ama şimdi hiç öyle bir durumu olmayan kadından bir şey istiyorsun. Nasıl yapsın bunu sana?
Ben boşanmam. Sürünecek.
Hayır.
Sürünecek.
Ama şimdi bak kadın da senden boşanmak istiyor.
Çare yok.
Bence ayrılıp gitmesi.
Açsın boşanma davası, ben de mabaka işi yükleneceğim. Mali tazminat açacağım. Ben de düğmeye basacağım.
Şimdi ben senin benle birlikteyken ben...
Şimdi Esra Hanım, şunu söyleyebilir miyim?
Heh.
Şimdi hani boşanma davası açtım diyor ya.
Evet.
Hepsi yalan bunlar.
Boşanma davası yok diyorsun sen. Biz onlara bakmadık.
Yok. Yalan.
Baktınız mı arkadaşlar? Bir bakalım gerçekten boşanma davası var mı ortada?
Evet. Yok.
Şimdi hanımefendi diyor ki ben diyor zaten gittiğimde boşanma davası açtım.
Yok. Yalan.
O zaman hocamız da dedi eğer boşanma davası açtı ve ondan sonra çocukları olduysa o başka bir durum oluyor değil mi hocam?
Tabii zorunlu olarak yasal süreç devam ettiği için hala Birol Bey'in adına kayıt yapılmak zorunda yani.
Evet. Bak Birol, ben her zaman şunu düşünüyorum. Son bir dakikamız kalmışken şunu söyleyeyim. Hiçbir şeyi zorlamayacaksın hayatta. Bu kadın senden gitmiş. Bak diyor ki seni sevmiyorum. Benim çok sevdiğim biri var hayatta.
Tamam ben de istemiyorum ki.
Ayrılacaksın, kurtulacaksın. İstemediğin kadından ayrılacaksın.
Tamam alsınlar benim evimi.
Çocuklar da bak bunun çilesini çekiyor. Başka çocuk yapacak, yine senin üzerine kayıtlı olacak.
Tamam benim evimi alsınlar.
Herkese eziyet.
Neyse şimdi bugün programın sonuna geldik. Yarın tekrar saat 13'te görüşmek üzere efendim.